Kriz derinleştikçe derinleşiyor. Nereye gittiğimiz belli değil. En son Anayasa Mahkemesi'nin M T V vergisinin de reddiyle çöküntü devam ediyor. Hayat pahalı, kredi kartları patlak, icralar doldu taşıyor. En çok geleceğimiz olan çocuklar, gençler, kadınlar ve biz kamu emekçileri ekonomik krizden etkileniyoruz. Yaşama hakkımız elimizden alınıyor, şiddet olayları ve intiharlar çoğalıyor. Sadece zenginler ve sermaye kazanıyor. Aralık ayında yapılan ihalede bankalar ve kurumumuz uzlaşma sağlamadığı için ihale işlemi geçerli olmamıştır. Aralık ayında yapılan promosyon ihalesinde bankaların teklif ettiği on iki bin T L artı üç bin T L artı promosyondan cayma bedeli teklifi gelmiştir. iki bin yirmi iki yılında aynı devlet bankaları üniversitelerde, belediyelerde, özel şirketlerde kırk beş bin T L, kırk bin T L, otuz bin T L promosyon ücreti vermiştir. Bize yapılan bu tekliflerin kabul edilmemesi mümkün olmadığından promosyon süremiz de dolmamasından dolayı ertelenmiştir. iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında bitecek olan promosyon sözleşmemizin ihalesinin yapılması sürecine gelindiğinde tekrar ihaleye çıkılmıştır. İlk verilen teklifler kamu emekçileri için hakarettir. Kamu bankalarının emeklilerimize dahi yedi bin beş yüz T L ile on bin T L bandında promosyon verdiği günlerde kurumumuza verdikleri teklifler maalesef ki içler acısıdır. Aynı bakanlığa bağlı ayrımcılığı asla kabul etmiyoruz.